Merhaba, haydi benimle beraber pazar rutinlerimi yapmaya gidelim. Bu rutinler içerisinde kaybolmayı çok seviyorum. Güne protein sütü ve yeşil çayla beraber başlıyorum. Ardından detoks çayımı hazırlıyorum. Matcha'yı sevebilmek için her şeyi deniyorum. Bu sabah da yulaf sütüyle deniyorum. Mini bir cilt bakımının ardından yoga pratiklerini yapmaya geçiyorum. Kaslarımı ve ruhumu açtıktan sonra kendimi yeni güne hazırlıyorum. Ardından çiçeklerimi suluyorum. Detoks çayımı alıyorum ve yürüyüş yapacağım yere geçiyorum. Biraz yürüyüş yaptıktan sonra mini bir kahvaltı yapıyorum. Kahvaltının ardından biraz daha yürüyorum. Bu yürüme pratiklerini çok seviyorum. Bu arada kahvaltımda benim minik eşlikçilerim. Bu aralar okuduğum bir kitap var. Onu okuyorum. Sevdiğim podcast'i dinliyorum. Ardından kafeye gidiyorum. Biraz gazete okuduktan sonra eve geliyorum. Part 2'de yaptığım cilt bakımlarını anlatacağım. Görüşmek üzere. Haydi Part 2'ye geçelim.